Merhaba, iyi hafta sonları diliyorum. Altın, gram altın, gümüş değerlendirmesiyle karşınızdayım. Ons altın tarafında geçtiğimiz haftayı 1973 dolarlarda tamamladık ve özellikle gram altın tarafında bir sıkışmayla karşı karşıya olduğumuz bir hafta geçirdik diyelim. Yani 920 ile 930 arasında gittik geldik. Aslına bakarsanız %1, bu neredeyse marjı bile karşılamayan bir aralık. Yani bu kadar dar bir aralığın içerisinde sıkışmak tabii ki yakın zamanda bir patlamanın olacağını, yani sert bir hamlenin yaklaştığını ifade ediyor olarak söylemek gerekir. Şimdi bunun yukarı yönde olması beklentim ağırlığında ama tabii ki piyasaları da iyi okumak gerekiyor. Önümüzdeki süreçlerde Amerika'da, dünyada enflasyon yükselirken ons altında bir düşüş beklemiyorum. Hatta 5 haftalık süreçte özellikle 2000 doların üzerine atabileceğimizi zaten benim grafiklerimi takip edenler de bilecektir. Bunu uzun süredir söylüyorum ama yavaş bir yükseliş olacak. Burada tek sıkıntı dolar TL tarafındaki hamleler. Yani doların hareket tarzı daha önem kazanıyor diye ifade edelim. Çünkü 922'de yeşil ortalamanın önemli bir desteği var. Gram altın tarafında bunun kırılmaması gerekiyor ve bunun sürekli bize destek sağlaması lazım. Dikkat ediyorsanız dolarda da özellikle 14.58'in kırılmaması biraz da buna bağlı diyelim. Yani ons altın yukarı yönlü sert hareket yapmadan dolar TL'de aşağı yönlü hareketi yapmamak için önem ve gayret sarf ettiklerini ifade edelim. Yani dengeyi tutturmaya çalışıyorlar. Yakın zamanda bu dengeyi bozması gereken ons altının yukarı yöndeki sert hareketi olacaktır. Şimdi aşağı yönde bir hareket olması için koşullar nelerdir? Tabii ki savaşın bitmesi birinci koşuldur ama savaşın bitmesi bir alım fırsatı yaratacaktır. Bunu unutmamak gerekir. Çünkü özellikle Goldman Sachs'ın da söylediği merkez bankalarının altın alımlarına hız vereceği savaş bittiği takdirde bu önemli bir konu. Yani altın bu sefer gerçekten bu sefer de talep üzerine yükselecek diyelim. Yani altın her iki yönde de yükselme potansiyeline sahip. Hem enflasyon hem talep diyelim. Yani Fed'in faiz artırmaları bunu engelleyemeyecek. Şimdi gelin hep beraber grafiklerde bunu birlikte inceleyelim. Ons altın tarafında haftayı 1973 dolarlardan kapadık. Burada önemli olan durum şu. Özellikle yukarı yönlü hamlenin devam ettiğini görüyoruz. Şuradaki şekilde görüldüğü gibi. Burada noktasal olarak mavi trende yakınlaşacağımız için biraz daha yavaş bir yükseliş olduğunu görüyoruz. Yani açının şu şekilde olacağını tahmin ettiğimi daha önce söylemiştim. Bu açıyla gideceğiz. Ondan sonraki süreçte de dalgalanma hızıyla da açının genişlemesini sağlayacağız diye tahmin ediyorum. O yüzden yukarı yönlü hamlede sıkışmanın devam edeceğini bekliyorum. Yani burada eğer şuradaki mavi trendin üzerine atmazsak ki bu rakamı 2023 dolar olarak ifade edelim. Bunun için bir sıçrama gerekiyor. Nedir bu sıçramayı yaratacak sebepler? Mesela Çin'den gelebilecek bir ekonomik kriz ya da bir başka ekonomik krizle ilgili bir data gelirse biz buradan üzerine atarız ve üzerinde kalıcılık sağlarız. Ya da savaşla ilgili yeni bir gelişme, o tarz işlemler ya da haberler üzerine olursa buranın üzerine atarız ve devamı daha sert gelir. Ama o olmadığı takdirde yatay hareket devam edecektir diye ifade edelim. Bu da bir sıkışma demektir. Sıkışma da uzun zamandır bizi gram altın tarafında yoruyor.
Şimdi haftalık grafikte bu sıkışmayı zaten burada görüyoruz. Yani yukarı yönlü bir hamle görüyoruz. Evet doğru. Şuradaki açının içerisinde gittiğimizi görüyoruz. Bu da doğru. Yani yukarı gideceğiz fakat her gidişimiz bir şekilde daha kısıtlanmış bir hamleyle olduğu için, yani şöyle düşünün. Bu hafta en azından 2000 doları görebilme potansiyelimiz var. Dipte de aşağıya geri çekilme yaşanırsa da 1920 doları. %3 hareketimiz vardı. Şimdi %4'e çıkmış oldu. Açının genişlediğini görüyorsunuz çünkü. Bir sonraki hafta bu 2016 ile 1926 arasında olacaktır. Yani 2000'in üzerinde kalıcılığı yine sağlamayacaktır bu hamle. Önemli olan şuradaki mavi trendin üzerinde kalıcılık ve şuradan sert bir hareketin gelmesi. Bunu da sayarsak 9 hafta yapar. En azından buranın üzerinde kapanış yaptığımızı saydığımız zaman diliminden sonra. Grama gelirsek, gramdaysa mavi trend çizgisi burada da aynı şekilde bize direnç oluşturmaya devam ediyor. Bu rakam 2000 dolarları geçtiğimiz takdirde ancak 932'nin üzerine atarız ya da tabii ki açıdan kaynaklı bu rakam 940'lara kadar çıkabilir. 940'ların üzerinde kalıcılık sağladığımız takdirde de yükselişimizin bizi tekrardan binlere taşıyabileceği bir potansiyel olacaktır. Ama olmadığı takdirdeki koşulda da ya burada sıkışma devam edecek, şu noktalara kadar geleceğiz ya aşağı geri çekilme yaşayacağız ya da artık üzerine atıp atmayacağımıza kesin karar vereceğimiz bir süreç olacak bu haftanın sonuna doğru tahmin ediyorum. Yani hafta sonuna doğru önemli gelişmeler olacaktır. Şimdi diğer gelişme de tabii ki yeşil ortalama. Yeşil ortalamada 925'in destek olduğunu, yani daha öncelerinde 880'deki destek şu anda 925'lere kadar yükselmiş durumda. Yani destek yükselmeye devam ediyor. Direnç de yükseliyor. Tabii ki daha önce 932 olan direnç de 940'lara yükselecek. Yani %1, %1,5'luk direnç ve destek yükselişi devam edecek şekilde hamlemiz devam ediyor. Ama yukarıdaki hareketin bize direnci kırdırması gerekiyor ki biz buradan rahat bir sıyrılıp tekrardan en son gördüğümüz zirvelere kadar taşıyabilelim diyelim. Şimdi geçelim gümüşe. Gümüşte de haftayı 3 gün içerisinde en azından şu çizginin üzerinde, yani mavi trend çizgisinin üzerinde kapatabilmemiz gerektiğini ifade etmiştim. 2 gün oldu. 2 günlük kapanışı yaptı. Üçüncüyü de eğer buranın üzerinde yaparsak artık 28 dolarları konuşabiliriz diye ifade edelim. Ama şimdi şöyle düşüneceksiniz. Gümüş tarafında 28 doları konuşabilirken altın tarafında bunu konuşamayacak haldeyiz. Bu nasıl olacak? Evet, bir karmaşa olduğunu ben de fark ediyorum. Yani bir uyumsuzluk var. Özellikle ya gümüşte bir hata var ya altın tarafında bir hata var. İkisinden biri bu hamleyi ters gösteriyor. Şu anda bunun de 26, 25,5 civarlarındaki hamlenin 3. gününü gördükten sonra karar veririz diye tahmin ediyorum. Geçelim buradan grama. Gramda da 11.60 desteğinin öneminden bahsetmiştim. 11.60 desteğinin önemi hala devam ediyor. 14'lere kadar gidebilme potansiyelimiz var. Ama sıkışmanın devam etmesinden kaynaklı da bunu özellikle yukarı yönde devam ettiremiyoruz diyelim. Dogecoin videosu yayında, onu mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.